Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz çemberin elemanları ve özellikleri. Bugün çember hakkında e, bilgi edineceğiz. Çemberin çevresi, çemberin yarıçapı, çember tanımı, çemberin merkezi, çapı şeklinde ve pi sayısı, hani o bizim hep üç virgül on dört dediğimiz, on dört Mart'ta kutladığımız o günün hangi anlama geldiğini öğreneceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar çember elemanları ve özellikleri kısmıyla başlıyoruz. Ee, elimizde aslında çember şu anlama gelir. Bir noktanın eşit uzaklıktaki noktalara olan uzaklığını e, oluşturduğu kümeye çember denilebilir. Şekilde gördüğünüz O merkezli çemberdir. O A uzunluğu arkadaşlar, O A uzunluğu gördüğünüz üzere merkezin çembere olan uzunluğuna yarıçap denir. Bunu istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Aynı şekilde O B, O C uzunlukları yarıçap anlamına gelir. Siz de merkezden çemberin üzerindeki bir noktaya çizdiğiniz doğru parçası bunun yarıçapını oluşturur. Arkadaşlar ve çemberin yarıçapı şu şekilde ifade edilir. Çemberin kısaltılmış hali C harfi, parantez içinde O merkezli çemberin yarıçapı şeklinde ifade edilir. Sabit bir, sabit bir nokta. Buradaki sabit noktamız O noktası. Eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember deniyor. Sabit nokta çemberin merkezidir. Çünkü seçtiğimiz nokta bu. İşte ben atıyorum bu noktaya eşit uzak, uzaklıktaki sonsuz tane noktaları belirledim. Şu noktaları belirledim. Bakın bu noktalar birleşerek sizin elinizde bir çember oluşturuyor. Bu çemberin merkezinden çemberin üzerindeki noktaları birleştiren doğru parçasına, yani şu her bir kırmızı doğruya ve O A, O B, O C doğru parçalarına yarıçap deniyor. Bilginiz olsun. Çemberlerin merkezinden geçen A B, yani çemberin merkezinden geçen, çemberin üzerinde seçtiğiniz iki noktayı birleştiren doğru parçalarına ise ben arkadaşlar çap diyorum. Yani nasıl oluyor? Çemberin merkezinden geçecek. Birinci şartım bu. İkincisi çemberin üzerindeki iki nokta seçeceğim. Merkezinden geçirdim. Şu yeşil gördüğünüz doğru ya da A B uzunluğu sizin iki tane yarıçapınız çap olarak gösterilir. Çap büyük R ile de gösterilebilir arkadaşlar. Küçük yarıçap R, yarıçap R, çap ise büyük R ile gösterilmektedir.
Merkez, çap, yarıçap. Gördüğümüz üzerin, özellikler üzerine merkez çembere eşit uzaklıktaki bulunan noktaya merkez deniliyordu. Arkadaşlar bu çemberin merkezi tam seçtiğimiz noktanın orta noktasıdır. Gördüğünüz üzere şu bizim merkezimiz olsun, yeşil çizdiğim. Siyah olan uzunluk ise merkezden ve e, çemberin iki noktasından geçen doğru parçasına çap deniyordu. iki R ile ya da büyük R ile gösteriliyordu. iki R çap anlamına geliyordu. Yarıçap çemberin herhangi bir noktasını merkezle birleştiren doğru parçasına deniliyordu. Küçük R ile gösteriliyordu. Gördüğünüz uzunluk yarıçaptır arkadaşlar. Çemberin düzlemi kaç bölgeye ayırdığını görelim. Aslında üç bölgeye ayırıyor arkadaşlar. Bir çemberin kendisi, yani o çizdiğimiz şu siyah çizgi eğrisel bölge çemberin kendisi, iç bölgesi ve dış bölgesi olmak üzere üçe ayrıldı. C bölgesi iç bölgededir arkadaşlar. B noktası dış bölgededir. Çemberin üzerinden seçtiğim bir nokta da kendisindedir. Teğet, çemberin üzerindeki herhangi bir noktanın değme, doğru parçasının değme noktası. Siz defalarca teğet çizebilirsiniz. Örneğin bu noktadan geçen bir teğet çizelim. Tam çemberin o noktasına değen doğru ya da doğru parçalarına, ışınlara denilebilir. Teğet. Çemberlerde bir ortak noktası olan doğruya çemberin teğeti denir. Ortak noktasından kastı ne? Yani bu nokta hem çembere hem de doğruya ait demektir. Teğetlerin ortak özelliği budur arkadaşlar. Kesen, arkadaşlar teğet değme noktasıydı. Kesen ise gördüğünüz üzere çemberin farklı iki noktasından geçen, çemberin farklı iki noktasından geçen doğru ya da doğru parçaları, ışınlara denir. Tamam mı? Arkadaşlar A ve B iki noktada kesiyor. Doğru. Bu ke- doğrunun kesmesi üzerine genel olarak kesen denildi. Kiriş, arkadaşlar az önce kesende noktalar, doğrular sonsuza doğru uzuyordu değil mi? Burada ise burada ise çemberin merkezinden geçmemek şartıyla. Eğer merkezinden geçerse zaten bu kesene ne diyoruz? Ya da e, kirişe ne diyoruz? Çap diyorduk değil mi? Ama kesen çemberin merkezinden geçmeyen iki farklı noktasında değen ve bu iki noktada biten, örneğin şu şekilde çizdiğim, yeşil çizdiğim ya da A B uzunluğu benim çemberimin keseni oluyor. Bir çemberin iki noktasında birleştiren doğru parçasına kısaca kiriş dedik. Bir çemberin merkezinden geçen kiriş çemberin en büyük kirişidir. Ve neyi oluyordu? Çapı oluyordu.
Daire, çemberin içi boş hali zaten kendisi yay olarak gösteriliyor. İçinin dolu olduğu hali ise, yani alanını ölçmeye kalkarsam, çemberin içi dolu olmuş halini ölçmeye kalkarsam benim elimde bir daire oluşturuyor. Çemberin kendisiyle iç bölgesini oluşturan noktaların birleşimine daire denir. Arkadaşlar içinin dolu olması bunun daire olduğunu göstermektedir. Çember kapalı bir eğri, daire ise kapalı bir bölgedir. Birisi eğrisel bölge, diğeri ise kapalı bir alandır, değil mi? Arkadaşlar pi sayısı elinizde hangi çember olursa olsun bu çemberin çevresini, yani eğrisel bölgesinin uzunluğunu e, ölçtüğümüzde ve bu çembere ait çapı ölçtüğümüzde ikisini birbirine oranlarsak pi sayısını elde ederiz. Bir çemberin çevresinin uzunluğunun çapının uzunluğunun oranı asla değişmez. Bütün çemberlerde her zaman pi sayısını elde ederiz. Peki bu pi sayısı ne olarak gösteriyorduk? üç virgül on dört, ama bu bir ileride sekizinci sınıfta göreceksiniz. Aslında bir ondalıklı sayı değildir, bir irrasyonel sayıdır. Farklı bir sayı kümesine aittir. Sonsuza kadar tekrar etmez, devirli ondalık sayısına dönüşmeyen bir sayıdır. Çemberin çevresini bulunurken bu sayıdan, yani pi'den yararlanacağız. Peki nasıl kullanacağız? Arkadaşlar çemberin çevresi, yani ben bu noktadan kestim, bu siyah doğruyu bu noktadan kestikten sonra açtım. Şöyle uzun bir doğrusal parça elde ettiğimi varsayalım. Bu doğru parçasının uzunluğunu bulmak için kısaca çemberin yarıçapına ve pi'ye ihtiyacım var. Peki yarıçapı belli olan bir çemberin çevre uzunluğu neymiş? iki pi r. Bunu sorunun içinde size üç D olarak kabul edin der. Alt içinde isterse pi olarak bırakır, isterse de üç virgül on dört olarak almanızı isteyecek arkadaşlar. Uygulama. Şimdi bir örnek var. Çemberin yarıçapı üç olan, e, olduğuna göre çevresini bana sordu. Çevre formülüm neydi? Yani merkezi şu şekilde gösterelim. Merkezi belli, yarıçapı belli. Benim böyle bir çemberim var. Yarıçapı üç. Kullandığım formül iki pi r değil mi? Yani iki çarpı pi çarpı r. Araya nokta koymaması, e, koyup koymaması çarpım olduğu anlamına gelmiyor. Her zaman biz bunu bu formülü hesap edeceğiz. Yani iki pi'yi kaç al demiş? Bak soruda söylemiş. üç al demiş. üç çarpı yarıçap uzunluğu. Yarıçapım kaçtı? O da üçtü. Çarptığım zaman on sekiz santimetre geldi arkadaşlar. Çevresi on sekiz santimetre. Peki bunu bir de tersten sorarsa bize, yani bu sefer çevresini vermiş değil mi? Yani çevresini verdiğine göre çevresi kaç? yetmiş iki santimetre. Peki bu çevre dediğim şey iki çarpı pi çarpı r değil miydi? O da yetmiş ikiye mi eşitmiş? Benden bu sefer neyi istedi? Yarıçapı istedi. Ve pi'yi kaç almamı söyledi? üç. O zaman ben yerine yazıyorum. Pi yerine üç yazarsam iki çarpı üç çarpı yarıçap yetmiş iki santime eşit. iki ile üçü çarptığımda altı tane R yaptı değil mi? altı tane R yetmiş iki ise bir tanesini bulmak için yetmiş ikiyi altıya böldük. Yani on iki olarak geldi. Burada çözümdür. Çember şeklindeki bir yarış pistinde dört tur atan bir yarışmacı dört kez attı değil mi? Yani şimdi benim bir pist çizeyim çembersel olarak. Bunun etrafını dört kez döndüyse çevresini dört kez dolaştı. Ve kaç metre yol aldı? iki bin dört yüz metre yol aldı. Buna göre bu pistin nesini istiyor? Yarı çapını istiyor. Bazen çapını da isteyebilir. Yani bazen R nedir diye sorabilir. Bu soruda ise küçük r nedir diye sordu. Bu adam pistin etrafını dört kez dolandı mı? dört kez dolandıysa o zaman iki bin dört yüzü dörde böldüğümde benim çemberin çevresine ulaşmam gerekiyor değil mi? iki bin dört yüzü dörde böldü. Çemberin çevresi altı yüz metre. Yani bu pistin çevresi altı yüz metre. Peki pistin çevresini bulmak için ne, hangi formülümü kullanıyordum? iki pi r çevreye eşitti. Pi'yi kaç al dedi soruda? üç olarak al dedi. iki çarpı üç çarpı pi yerine üç, iki çarpı üç çarpı yarıçap çevreye yani altı yüz metreye eşit. altı tane R altı yüze eşitse bir tanesini bulmak için altı yüzü altıya böldüm. Yarıçap uzunluğu yüz metre geldi. Yani bu pistin etrafı yüz metrelik bir yarıçapa sahip mi? Yani çemberim yarıçapı, pistin yarıçapı yüzdür arkadaşlar. Yandaki noktalı zemin üzerinde verilen çemberin çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar bize pi için herhangi bir şey söyledi mi? Hayır. O zaman ben pi'yi bu sefer üç olarak kabul edemeyeceğim. Ne olarak alacağım? Pi'yi pi olarak bırakacağım. Ama ben bunun yarıçapını noktalı zeminde verdiği için e, her bir nokta arası, iki nokta arası uzaklığı ne olarak kabul edebilirim? Bir birim olarak kabul ederim. Çembere baktığım zaman merkezini burası olarak seçtiğim zaman yarıçap uzunluğunu buluyorum. Merkezinden herhangi bir E, çember üzerindeki noktaya gittiğimde bir, iki, üç birim. Bir defa yarıçapı üç birim. Pi'yi üç olarak almıyoruz. Ne olarak alacağız? Pi olarak alacağız. Eğer pi'yi üç olarak alın deseydi bunu soru içinde belirtmesi gerekirdi. Değil mi? E peki çevresini bulmam için çevre formülüm neydi? iki çarpı pi çarpı r, yani yarıçaptı. iki çarpı pi çarpı yarıçapım kaçtı? Kaç bulmuştum? üç birim bulmuştum değil mi arkadaşlar? iki çarpı üçten altı pi'lik bir çevreye sahip. Merkezi, yarıçapı, yarıçapı üç birim olduğunu gösteriyoruz. Çap iki çarpı üç. Burada pi'yi üç olarak almış ama e, soruda vermediği için cevap normalde pi olarak belirtilmesi gerekirdi. Kenar uzunluğu on santim olan karenin bir kenarını çap olacak şekilde yarım çember kesilerek çıkarılıyor. Yani diyor ki şu sizin çapınız olacak. Ben bunun içinden bir e, çember kısmını kesip çıkarıyorum. Kalan kısmın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar gördüğünüz çember bir yarım çember değil mi? Benden istediği bölgeyi şu şekilde morla gösterirsem istediği yer kalan kısmın uzunluğu, yani mor olan kısmın uzunluğu değil mi? Ve bu bir de kareymiş. Doğru mu? Peki bunun uzunluğu şurası da on değil mi? Ben kalan uzunluğu bulmam için zaten üç tane kareden on var. Elimde bunlar var. Peki şurayı bulmam lazım. Bu yarım çemberin uzunluğu. Doğru muyum? Evet. O zaman benim bunun uzunluğunu bulmam için yarıçapa ihtiyacım var. Tamamı onsa yarıçapı kaç kaçtır? beş beştir değil mi? Yani bir tane de şöyle çizelim bir yarıçap. beş santimlik bir yarıçapa sahip. Hemen çemberin çevresine geçtim. Pi'yi bu sefer nasıl kabul edeceğim? üç virgül on dört kabul edeceğim. Arkadaşlar çevre eşittir iki pi r değil miydi? iki çarpı pi çarpı r, iki çarpı üç virgül on dört pi çarpı yarıçapında beşti değil mi? Önce iki ile beşi çarpıyorum kolay olması için. on çarpı üç virgül on dört. on ile çarpınca daha önceki derslerimizde de hatırladığımız üzere virgül sağa doğru kaymalı değil mi? Yani otuz bir virgül dört bunun çemberin e, nesi oluyor? Tamamının çevresi. Peki benim elimde bu tam çemberin çevresi var değil mi? Bizde ihtiyaç olan kısım ne? Yarım çember. Yani ben üç yüz otuz bir virgül on dördü ne yapmam lazım? ikiye bölmem lazım. Arkadaşlar otuz bir virgül dördü ikiye bölersek ne yapar? on beş virgül yedi yapmaz mı? Yani bu yarım çemberin uzunluğu on beş virgül yedi santimetre. Benden kalan kısmın çevre uzunluğunu istedi. Yani on on, on. Bir de buranın uzunluğu on beş virgül yedi olarak buldum değil mi? İstediği cevap on artı on artı on artı on beş virgül yedi olarak hesap edilir. Hemen bakalım. beş santim yarıçap, beş santim yarıçap, iki pi r, yarısını bulmak için ikiye böldü. Arkadaşlar buradaki soruda pi'yi üç almış ama bize ne olarak al demişti? üç virgül on dört olarak al demişti. O yüzden sorunun bu çözümü